Nazan'la kızını iyi gördüm. Yokluğuna alışıp yaşamaya devam etmişler.
Ama sen Sera'nın yokluğuna alışamamışsın anlaşılan.
Meselen benimleydi. Sera'yı öldürmene gerek yoktu.
O zaman söyledim. Karını ben öldürmedim. Senin de içinde bulunduğun kurumun öldürdü.
Ömrünü uzatmaya çalışıyorsan merak etme. Seni hemen öldürmeye niyetim yok.
Daha çok yakışmışsın bu masaya. Tebrikler.
Kadere bak. Bu masada ilk kararım senin kaderini belirleyecek.
Hesap vermek pek adetim değildir ama baban rica etti. Kırmadım geldim. Hakkımda şüpheleriniz varmış. Dağıtmaya geldim.
Aramıza sızman için mi sana temas ettiler? Yoksa baştan beri devletin adamı mıydın?
Ben kimsenin adamı değilim. Eğer olsaydım hepiniz çoktan ölmüş olurdunuz. Bunun için fırsatım da vardı, vaktim de.
O zaman bize Delinci'yi anlat. Aranızdaki hukuk, münasebet nedir? Öğrenelim. Hani halı sahada top mu koşturuyorsunuz? Kahvede okey'e mi dönüyorsunuz? Tanışıklığınız nereden?
İlk Tatar Ahmet'in teknesine yapılan operasyonda tesadüf ettim. Mahallemi, lokalimi kurtarmak için Tatar Ahmet'e suretini verince ilişkimiz derinleşti.
Ondan sonra başladın yani Derinci'nin hesabına çalışmaya.
Hakkını vermek lazım. Ömer Korkmaz gibi sıradan bir adamı masanın dibine kadar sokmak büyük başarı. Ama artık senin de kabul etmen lazım. Başarılı kariyerinin sonuna geldi.
Daha işim bitmedi. İşimi yarım bırakmayı sevmediğimi bilirsin.
Uyandığımda cebimde bir numara vardı. Ama kız kardeşim o psikopatların eline geçene kadar onunla temasa geçmedim.
Diyelim ki sana inandık. Derincinin emrinde değildin. Peki kız kardeşini kurtarmak için ne istediler senden? Neyin karşılığında yardım ettiler?
Operasyon yapılan teknede Derinci'nin hayatını kurtardım. Bana bir can borcu vardı. Ödedi.
Ömer senden masallar. Daha ne konuşuyoruz? Adam bizi uyutmaya çalışıyor. Sen bunlarla bizi kandırabileceğini mi sanıyorsun?
Ben sizi buraya ikna etmeye gelmedim. Az önce dediğim gibi baban rica etti. Geldim. Senin aksine babanın itibarını düşündüğüm için buradayım.
Turan Bey, bu Derinci'nin adamıysa adamını niye bırakıp da kaçtı Derinci? Ha? Biz burada Ömer'i hesaba çekmeye çalışırken sakın o herif bizim ipimizi çekmeye kalkmasın.
Derinci için endişelenmeye gerek yok artık. Brad, Derinci'nin icabına bakıyor.
Elindekine. Ne yapmaya çalışıyorsun Rauf? Artık bitti. Kabul et.
Haklısın. Bitti. Buradaki herkes için.
Bu topraklarda ne var? Burada yetişen herkes kendini feda etmek için neden bu kadar can atıyor?
Öbür tarafta karşılaştıklarına sorarsın.
Fedakarsınız, evet. Birçoğunuzda devlet aklı yok. Allah'tan herkes senin gibi değil. Aklı başında bürokratlarınız da var.
Sana söyledim. Vakit varken çekip gidecektin Enver. Ülkeyi böyle bir krizin içine sokmana müsaade edemezdim.
Vicdanını böyle mi rahatlatıyorsun Gürkan? Korkaklığının, hainliğinin açıklaması bu mu?
Turan, İstanbul hatırladığımdan daha soğuk. Bir şeyler yapıp havayı ısındırmak lazım.
Nerede olduğumuzu biliyorsun.